Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi UZEM, bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak yenilikçi eğitim programları, bilimsel toplantılar ve akademik işbirliklerinin zaman ve mekandan bağımsız bir şekilde sürdürülmesi için çalışmaktadır. Birimimiz, içerik ve ders videosu hazırlama, altyapı ve teknik destek sağlama, uzaktan öğretim teknolojileri hakkında bilgilendirme hizmetlerinin yanı sıra çevrim içi ölçme değerlendirme ve uzaktan eğitim danışmanlığı da sunmaktadır. Yüz yüze derslerde çevrim içi olarak ödev verme, materyal paylaşımı, quiz gibi uzaktan eğitim imkanlarının kullanımına dair çalışmaları üstlenen UZEM, aynı zamanda olağanüstü durumlarda tüm derslerin uzaktan eğitim ile gerçekleştirilmesine imkan tanıyan altyapı ve donanıma sahiptir. UZEM, uzaktan eğitim programlarının tasarlanması ve yürütülmesi, başvuru ve canlı ders süreçlerinde rehberlik hizmetlerinin verilmesinin yanı sıra üniversitemiz bünyesinde verilen çevrim içi sertifika programlarının gerçekleştirilmesinde de görev almaktadır. Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak yürüttüğümüz çalışmalarla yeni nesil eğitim ve öğretim uygulamalarının gelişmesine katkı sağlarken uzaktan eğitim alanında etkin çözümler üretmeye devam ediyoruz.